Muhterem hacı adaylarımız, yine burada İslam tarihinde önemli bir hadisenin yaşandığı, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu siretinde önemli bir yeri olan bir gazvesi, bir cihat hareketini burada anlatmaya çalışacağım. Çok kısa sunmaya çalışacağım inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gazveleri, savaşları bizim için önemli. Sa'd İbni Ebi Vakkas Efendimizin şu sözünü tekrar hatırlatıyorum. O diyor ki biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın gazvelerini, savaşlarını çocuklarımıza öyle öğretirdik ki, öyle öğretirdik ki Kur'an'dan bir sure ezberletir gibi ezberletirdik diyor. Onun savaşları önemli. Ahzab suresinde anlatıyor Rabbimiz burada olan olayı. Hadise nedir? Medine-i Münevvere'de 3 tane Yahudi kabilesi vardı. Birisi Beni Kaynuka. Onlar buradan nasıl sürgün edildiler anlattım. İkincisi Beni Nadır Yahudileriydi. Onların da buradan nasıl sürgün edildiklerini, Medine'den temizlendiklerini anlattım. Bu Yahudiler, Beni Nadır Yahudileri Mekke müşriklerine gittiler ve onları kışkırttılar. Hadi hep birlikte gidelim, Medine üzerine yürüyelim, Medine'yi Muhammed'in elinden alalım dediler. Etraftan diğer kabilelerden de ordular topladılar. Onun için bu savaşa Ahzab Savaşı deniyor. Ordular Savaşı. Ordular geliyor. Olayı haber alan Allah Resulü, ey ashabım, Mekkeliler ve Yahudi destekli ordu 10.000 kişilik bir orduyla geliyor. Nasıl savunalım, nasıl savaşalım diye ashabıyla her zaman istişare eden Kutlu Peygamber yine istişare edecek ve Selman-ı Farisi Hazretlerinin Ya Resulallah hendek kazalım şehrin açık yerine teklifi kabul edilecek ve kardeşlerim buraya Medine'nin açık kısmına, dün müzede anlattık bir miktar, Medine'nin açık kısmına 5 metre derinliğinde, 6 metre genişliğinde, 2500 metre uzunluğunda bir hendek kazılıyordu. Allah Resulü Aleyhisselam da bu hendeğin kazılmasında çalışıyordu.
Kardeşler, ancak bir kıtlık, kuraklık sezonuydu. Sahabi açtı. Geldi Allah Resulüne, ya Resulallah açız dediler. Hendek kazıyoruz ama açız ya Resulallah. Birisi ya Resulallah bak dedi, karnımıza taş bağladık açlıktan. Kutlu Peygamber öyle mi dedi? Siz de bakın ashabım dedi. Kuşağını çıkardığında açlıktan iki tane taşın üst üste bağlandığı görüldü. Cabir isimli sahabi evine koştu. Hanım hanım dedi. Allah Resulü aç. İkram edecek bir şeyler yok mu hanım dedi. Hanımı Cabir, şurada küçük bir keçimiz oğlağımız var. Birkaç avuç da unumuz var. Hanım ben keçiyi keseyim dedi. Sen de hamuru yap. Allah Resulü'nü davet edelim. Cabir buraya geldi. Efendimiz'i şöyle bir sakin yere çağırıp ya Resulallah dedi. Eve gidelim de bir yemek yiyelim dedi. Aziz kardeşlerim, ashabı açken tok duramayan Kutlu Peygamber, Cabir neyiniz var dedi. Cabir olan yemeği söyledi. Cabir bunlar çok fazla dedi. Dur dedi, ashabımı çağırayım. Ashabım toplanın toplanın gelin dedi, Cabir'in yemeğine gidiyoruz. Cabir eli ayağı tutuştu tabiri caizse evine koştu. Hanım sorma başımıza geleni hanım. Allah Resulü bütün ashabını topladı geliyor hanım. Hanım kardeşlerim, misafirin eve bereket getireceğine tam inanmış sahabi hatun ne diyor? Cabir, Allah Resulü neyiniz var diye sordu mu? Yemek var mı? Sordu. Ne olduğunu söyledim mi? Söyledim. O zaman niye endişe ediyorsun? Cabir dedi, sakin ol. Buyursunlar gelsinler, sakin ol Cabir. Aziz kardeşlerim, yaklaşık 1000 kişilik sahabiye Kutlu Nebi kendi eliyle servis yapacak. 1000 kişilik ashab o az bir yemekle doyacak. Kalan yemeği de komşularına ikram et Cabir, onların da hakkı var diyecekti Peygamberimiz. Dönelim buraya. Hendek kazılıyor. Aziz kardeşlerim, bir kayaya rastlandı, kırılmayan bir kaya. Efendimiz'e gelindi. Ya Resulallah bu kaya kırılmıyor. İşaret buyurduğunuz yerden çıkan bu kaya kırılmıyor. Ya Resulallah biraz berisinden ötesinden mi kazalım yoksa ne yapalım? Bekleyin geliyorum dedi. Eline balyozu alan Kutlu Peygamber bir darbe indirecek, kayadan üçte bir parça kopacak, ancak Medine semalarından bir ateş parçası Bizans tarafını gösterecekti. Bir daha vurdu Efendimiz, üçte iki parça da tuz buz olacak, bir ateş parçası Yemen tarafını gösterecek. Bir daha vurdu Efendimiz, kaya tuz buz oluyor, yine bir ateş parçası bir şimşek gibi böyle İran tarafını gösteriyor. Ya Resulallah bunlar ne böyle diye sorulduğunda ashabım Allah'a yemin olsun ki Bizans'ın anahtarları bana verildi. Yemen'in, Sana'nın anahtarları bana verildi. İran'ın anahtarları da bana verildi. Allah'a yemin olsun ki siz buraları fethedeceksiniz.